Evet, bu aracımız da Opel Astra. Bakın Opel Astra'nın buji kablolarını test edelim dedik. Bakın neyle karşılaşıyoruz şu anda. Bakın buji kablosu, eğer elimizde tutmuş olsak bu buji kablosu elimize atar. Buji kablosunun önemi burada ortaya çıkıyor. Arabayı tekletiyor şu anda. Üç silindir çalıştırıyor. Buji kabloları önemli. Zamanla yıprandığı zaman kontrol edip değiştirilmesi gerekiyor. Yoksa yakıtımız artar, çekişimiz düşer ve aracımız tekleme yapar. Yolda silkelemelere sebep olur. Bunun için biz bu şekilde test et-, ediyoruz. Penseyle tutmamız gerekiyor. Yoksa elimize atlar. Eğer buji kablomuzda bu şekilde kaçak varsa gözle görünür. Bir kaçak varsa mutlaka bu buji kablosu değiştirilmelidir arkadaşlar. Her şey L P G'den beklemeyelim veya benzin enjektöründen beklemeyelim. Bakın bu şekilde bujileri de bobinleri de kontrol etmekte fayda olur. Tek tek satılmaz, komple değiştiriliyor. Fakat bu kablo da yeni. Abim daha yeni almış bunu da. Fakat yan sanayi olduğu için hemen bunun izolasyonları kaçırıyor. Dışına atıyor kıvılcımları ve bunlar da teklemelere, silkelemelere, çekiş düşüklüğüne ve hararete sebep oluyor. Halbuki yeni de olsa yine silkeliyorsa mutlaka ateşlemeye bakılacak. Başka hiçbir yere bakılmayacak. Bir tek sebebi vardır. Tekle-, teklemenin ateşleme sistemidir. Ateşleme sistemini oluşturan parçalar buji, buji kablosu, bobin, distribütör kapağı, tevzi makarası ve platin meksefe olan araçlar da vardır. Ama bunlar bobinli olduğu için sadece buji, buji kablosu ve bobin krank devir sensörü var. Bakın burada ateşleme sisteminin dışarı attığını biraz önce gördük. Bu kablo değişecek ama takım halinde değişecek. Daha yeni değişmiş. Yan sanayi genelde piyasada satılanlar ama onların da ömrü kısa oluyor. üç beş ay içerisinde yeniden bozuluyor. Herkese sağlıklı, bilinçli günler diliyorum.